Evet gençler hoş geldiniz. Neredeyiz? Sayfa yüz elli üçteyiz. Peki ne var burada? Yüksekliğin eşit olduğu durumlar var. Kıymetli, çok kıymetli. Niye? Çünkü kullanım alanı çok geniş. Analitikte bile bu yüksekliğin eşitliği kullanılabiliyor. Peki nedir? Ne anlatır? Şunu anlatır. Yükseklik eşit olduğunda gençler dikkat edin. Buradaki pembe ile mavi mi diyelim, yeşil mi diyelim? Yeşil diyelim. Pembe ile yeşilin yüksekliği aynı. Yükseklik aynı olduğu için alanlar neyle orantılı? Tabanla orantılı olacak. Bu yüksekliğin aynı olduğunu tepe noktasından yakalayabilirsin. Yani iki üçgende tepe noktası aynıysa orada yükseklik zaten ne olacaktır? Aynı olacaktır. Direkt neyi kullanman gerekir? Tabanı kullanman gerekir diyebilirim. ikiye iki A geldiğini söylersek üçe ne gelecek? üç A gelecektir. Hikaye aslında bundan ibaret. Alan dört, alan beş. dört alanın tabanına ben dört K dersem beş alanın tabanı beş K olacaktır. Yani akış tersine doğru mudur? Doğrudur. Şurada mesela öğrenciler şu yanlışı yapıyor. Aman yapmayalım. Mesela buraya beş, buraya dört diyelim. Tamam. Öğrenci anne şunu yapıyor. Hocam ben dörde dört A geldiğini söyledim. O zaman beşe beş A gelmez mi? Ben böyle yaptım ama yanlış oldu diyor. Olur tabii. <laughs> Niye olur? Çünkü tepe noktam aynı değil. Yüksekliğim aynı değil. Yüksekliğim aynı olmadığı için ben burada tabanları kullanamıyorum maalesef dedikten sonra hemen sorulara başlıyorum. Arkadaşım dikkat et, şurada oran var mı? Var. B D'ye K diyelim. D C ne oldu? iki K oldu. E K'daki alan altı ise iki K'daki alan kaç olacak? on iki. Bu kadar çok keyifli. Çok da kolay bir durum aslında. Geldim buraya, hemen şunu konduralım. B D'ye üç K diyelim. Bursa Denizli. Burası da iki K. B D üç K iken D C iki K olacak. Ben iki K'daki alana iki A diyorum. Yani şu bocalamayı yaşama. E hocam burada sayı vermemiş. <laughs> Vermeyebilir. Her zaman sayı verecek değil. Sayılarla gidemiyorsak harflerle gitmeliyiz. üç K'da üç A varsa iki K iki A gelsin diyebiliyorum ben, tamam. Şimdi toplarsam tamamı beş A. Zaten beş A'ya soru vermiş yüz. Dolayısıyla A kaç olacaktır buradan? yirmi olacaktır. Ne istiyorsa bulabiliriz. Geldik bu tarafa. Buraya baktığımızda Adana Ceyhan'la Bursa Ceyhan birbirine eşit bak. Adana Ceyhan'la Bursa Ceyhan birbirine eşit. Okey. üç alanda birbirine eşitmiş. Hmm. Alanlar birbirine eşit. Tamamdır. Şimdi şeklin sol tarafını görmeyiniz. Yani ben şöyle yapayım size. Şu tarafa dikkat et, şu tarafa. Şimdi ben buraya baktığımda, yani Adana Deniz Ceyhan odaklandığımda şu üçgenin ve alttaki üçgenin alanının eşit geldiğini biliyorum. Dikkat et, yüksekliğim de aynı. Hocam nasıl aynı diyenler için gelsin. Bakın şuradan dikinersem hem E C'nin hem de şuradaki altının yüksekliği aynı. Yanlış oldu. Hah. Yükseklik aynı olduğu için tabanlarla alanlar orantılı. Şimdi ben buradaki A'nın tabanı altı geldiğini biliyorum. O zaman buradaki A'nın tabanı da altı olmalı. altı altıdan tamam kaç geldi? on iki. İkiz kenarı vermişti. Burası da ne gelecek? on iki gelecek. Birinci iş buydu. Şimdi ikinci işe dikkat. Şimdi ikinci işte biz Şu çizgiden gideceğiz. Bu çizginin sol tarafında alan A birim kare. Sağ tarafında dikkat et iki A. Hmm. A'ya iki A geliyorsa tabanlar da bire iki olmalı. Yani A'ya X geldiğine göre iki A'lık alana iki X gelmeli. üç X'im on iki, X'im buradan kaç gelecek? dört. Tatlı bir soruydu, geçiyoruz. Geldik neye? Örnek dörde. Örnek dört. Kolay bir soru. Dik üçgen var mı? Var. Dik üçgende alan neydi? Dik kenarlar çarpımlarının yarısıydı. Bulalım. dört çarpı beş yirmi. Yarısından alanımız on. E, tabanlar eşit olduğu için alanlar da eşit olacaktır. Burası da kaç gelecektir? on gelecektir diyebiliriz. Buraya baktık. Ne var? Şu var. Evet. Dikkat et. Bursa Denizli'ye K dedik. Deniz Ceyhan iki K oldu. Hemen şunu söyleyebiliriz. K'daki alana A olsun diyelim. iki K'daki alan iki A olacaktır. Ben toplam alanı bulabilirim. Nereden bulacağım? altı, sekiz, on üçgeninden. Ben dik üçgenden gidiyorum arkadaşım. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımlarının yarısıydı. Buradan yirmi dört olacak tamamı. Tamamı değil üç A. üç A'nın yirmi dört olduğu yerde A'yı bulmak zor değildir. Kaç olacak? sekiz. Arkadaşım burada yine oranlar var. Bu oranları harflendirip kullanmaya çalışacağım. Bakalım ne gelecek. A D'ye K diyorum. D C ne oluyor? üç K. Bunu zaten soru vermiş. Biraz çirkin oldu. Tamam. Ben buraya sağlıyorum M dersem buradaki alan M oluyor. Şimdi dikkat et. Burada bire bir oran var ama aktif değil, kullanamıyorsun. Burada bire üç oran var, aktif değil, kullanamıyorsun. Öyle bir hamle yapacağız ki biz buradaki oranları aktif hale getirelim. Tamam. Hamle şu olmalı. Biz tepe noktası aynı olan, yani yüksekliği aynı olan üçgenler oluşturmaya çalışacağız. Ben şu iki noktayı birleştirirsem, tamam. Şu üçgenle şu üçgenin alanının eşit geldiğini söyleyebilirim. Niye? Dikkat et, şurada tabanlar aynı mıydı? Evet, aynıydı. Tabanların aynılığından şu alanla şu alan eşit gelmek zorunda olacak. Yani ben buraya A diyorsam burası da kesinlikle ne gelmeli? A gelmeli. Hatta buraya A demeyelim, vermiş pardon. Nere altı? Bura altı. Olay bitti. M'de altı varsa şuradaki M'de de altı olmalı. Hmm. Şimdi şu alana dikkat et. Bu alanda kaç var? altı, altı, on iki. Ben buradaki on iki ile şu bir ve üç birlikte kullanabilirim. üç tabanında, üç tabanında alan on iki. üçte on iki varsa birde kaç vardır? Tekrar söylüyorum, dikkat et. üç K'da on iki var. üç K'da on iki varsa K'da kaç vardır? üçte birinden kaç olacak? dört olacaktır. Benden arkadaşım dikkat et, nereye istiyor? Adana, Bursa, Edirne, Denizli dörtgen istiyor. Bu dörtgenin alanını hesaplarsanız on birim kare yapar. Dedik ve sayfa yüz elli üçü bitirdik. yüz elli dörtte görüşürüz.